Bir delinin not defterinden. 2008 yılında Mersin'de üniversite öğrencisiydim. Bir gün arkadaşlarımla bir akşam toplanıp eğlenmeye karar verdik. 6 arkadaş Murat'ın evinde buluşmuştuk. Gece yarısı kapı çaldığında gelen kişi Mehmet'ti. Mehmet bizim sınıftaydı. Tuhaf giyimli ve sessiz bir çocuktu. Bazı anlarda bakışları insanı ürkütüyordu. O gece eğlence amacıyla cin çıkarma oyunu oynama fikrini ortaya attık. Mehmet birimizin kurban olması gerektiğini söyledi. İçim ürpermiş gibi hissettim. Ama kimse fark etmesin diye susmuştum. Mehmet grubun en eğlenceli kişisi olan Mahmut dalga geçerek kendisinin kurban olabileceğini söyledi. Mehmet ciddi bir tavırla emin misin dediğinde Mahmut emin olduğunu belirtti. Mehmet Mahmut'u evin ortasında dizüstü oturması için yönlendirdi. Mahmut oturunca çantasından eski çağlardan kalma bir kitap ve birkaç mum çıkardı. Mahmut'un etrafına bazı yazılar yazıldıktan sonra etrafında oturmamızı istedi. Her şeyi eğlenmek için yapıyorduk. Ancak çantasından çıkardığı kitaptan anlaşılmayan bazı sözleri okumaya başladığında önceleri bir fısıltı şeklinde okuyordu. Ancak daha da şiddetli bir sesle bağırarak okudukça evden farklı seslerin geldiğini fark ettik. Çok korkmuştuk. Etrafımızda siyah gölgelerin belirdiğini gördüğümüzde çığlık çığlığa kalmıştık. Mehmet kitabı bağırarak okuyor, Mahmut donmuş bir şekilde duruyordu. Evdeki lambalar kendi kendine yanıp sönüyordu. Kaçmaya çalıştığımızda odanın kapısı kilitlenmişti. Mehmet aniden kendine vurmaya başladı. Başı ters dönmüş bir halde bize dönerek kaçışınız yok diyordu. Gözleri kan kırmızısıydı. Evin sahibi arkadaşı Murat da kendine zarar vermeye başladı. Kolları lastik gibi birbirine dolanıyor, kemikleri acımasızca kırılıyordu. Kaçışınız yok diye tekrarlıyordu. Aniden evin lambaları patladı. Gerisini hiç hatırlamıyorum. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Ev ise yıkık bir haldeydi. 3 arkadaşım ölmüştü. Polislere verdiğimiz ifadede her şeyi anlattık. Ancak yapılan bütün araştırmalara rağmen Mehmet diye birinin varlığına dair herhangi bir iz bulunamadı. Şu an bir akıl hastanesindeyim. Mehmet ise sanki bir cin gibi, var olmamış gibi görünüyor. Belki de sizin arkadaşınız da Mehmet gibi bir şeydir. Kanalıma destek vererek abone olabilirsiniz.